Türmak Lisesi'nin değerli on ikinci sınıf öğrencileri, bugün size itme momentumla ilgili soru çözümü yapacağım. Daha önce teori kısmını biliyorsunuz, anlatmıştım. Ee, bugün birlikte dilerseniz biraz uygulama yapalım. Hemen ilk sorumuyla, ilk sorumuzla başlayalım. Karşımızda bir F T grafiği var, kuvvet zaman grafiği var. Hemen kuvvet zaman grafiğini biraz yorumlayacak olursak, kuvvet zaman grafiğinden biz nasıl faydalanıyorduk? Kuvvet zaman grafiklerinin altındaki alan itmeye veriyordu. Çünkü hatırlayalım, F çarpı T aynı zamanda sol taraf itme, sağ tarafsa momentum değişimine eşitti. İtme aynı zamanda momentum değişimi vereceğinden F T grafiklerin altındaki alan itmeyi ama aynı zamanda da momentum değişimini verir. Eğer bu alan zaman ekseninin üstündeyse itmedeki ya da momentumdaki artışı, eğer zaman ekseninin altındaysa itmedeki ya da momentum değişimindeki momentumdaki azalmayı ifade eder. Bakalım ne demiş sorumuz. Yatay sürtünmesiz bir düzlemde hareket eden bir cisme ait kuvvet zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılardan hangileri, dikkat edin, kesin doğrudur diyor. O halde dikkatli olalım. Birinci, e, farkındaysanız e, kuvvet zaman grafiği şekildeki gibi olan hareketlinin ilk hızına dair herhangi bir şey paylaşmamış. Yani durgun halden mi harekete başlıyor yoksa ilk başlangıçta belli bir hızı var mıydı yok muydu? Bunu bilmiyoruz. Ama şunu biliyorum. E, her iki alanın ikisi de zaman ekseninin üstünde olduğundan dolayı bu adamın momentumu sürekli olarak hep artmış. Birinci yargı, birinci aralıkta cismin momentumu azalmaktadır. Hayır, kuvvetin azalıyor olması bizi yanıltmasın. Kuvvetin azalıyor olması momentumun yani hızın azalacağı anlamına gelmiyor. O ivmenin azalması demektir. Ama bir cismin ivmesi azaldığı halde hızı artıyor olabilir. Nitekim burada hızı artıyor. Çünkü grafik zaman ekseninin üstünde momentumu azalıyordur ifadesi yanlış. Birinci ve ikinci aralıklardaki momentum değişimleri eşittir. Hemen tekrar edelim. F T grafiklerin altındaki alan momentum değişimi veriyordu. Dolayısıyla eğer ben buraya F dersem şu alan F çarpı T bölü iki, bu alan da F çarpı T bölü iki olduğuna göre buradaki momentumdaki artma ne kadarsa buradaki momentumdaki artma da o kadar olacak. Dolayısıyla her ikisinde de eşit miktarda momentum değişmiş. İkinci ifade kesin doğrudur. Üçüncü yargı, zaten üçüncü yargı şu kesin ifadesi üçüncü yargı için geçerli. Cismin iki T anındaki hızı T anındaki hızının iki katıdır diyor. iki T anındaki hızı T anındaki hızının iki katıdır diyor. Şimdi bu üçüncü ifade doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Mesela nasıl? Eğer cisim durgun halden harekete başlamışsa T süre sonunda momentum ne kadar arttı diyelim ki P kadar arttı, hızı V oldu. O halde burada P kadar daha artıp hızı iki V olacak. Bu durumda buradaki hızı iki V, buradaki hızı V olacak. Dolayısıyla iki T andaki hızı T andaki hızının iki katı olmuş olacak. Dolayısıyla üçüncü yargımız doğru olmuş olacak. Ama diğer yandan cismin başlangıçta bir hızı varsa, örneğin ilk hızı V ise V hızından sonra şekildeki gibi grafik gerçekleşmişse bu durumda T süre sonunda hızı V kadar da arttı, hızı iki V oldu. O halde T süre sonra iki T süre sonunda hızı V kadar da arttı, üç V oldu. Dolayısıyla iki T anındaki hızı üç V, T anındaki hızı iki V olmuş oldu. E, üç T iki T'nin, pardon özür dilerim, üç V iki V'nin iki katı değil. Bu durumda ilk hızı olup olmamasına göre üçüncü yargı doğru da olabilir, olabiliyor, yanlış da olabiliyor. O halde üçüncü yargı kesin doğru değildir. O yüzden yalnız iki diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Hemen bir diğer sorumuz. Kütlesi iki M ve kütlesi M olan cisimler belirtilen hızlarla birbirlerine doğru geliyorlar. Bakalım ne demiş? iki M ve M kütleli cisimler merkezi esnek olmayan çarpışma yapıyorlar. Cisimlerin çarpışma sonrası hareket yönü ve hızı için ne söylenebilir? Bir kere esnek olmayan çarpışma dediğine göre bunlar ne yapacaklar? Çarpışma sonrası yapışıp kenetlenecekler, beraber ortak hareket edecekler. Dolayısıyla burada bahsettiği hız ortak hızdan bahsediyor. Hareket yönü ise kimin momentumu daha büyükse elbette o yönde olacak. Tabii ki çıkış noktamız neresi olacak? Elbette momentumun korunumu olan P ilk eşittir P son olacak ama unutmayalım momentum vektörel büyüklük. O halde eşitliğin sol tarafını açacak olursak sağ tarafa gidenlerin momentumunu artı, sol tarafa gidenlerin momentumunu eksi kabul edecek olursak iki M çarpı üç V altı M V eksi M çarpı V eşittir P son. Bunlar kenetlendiler. Tabii ki altı M V'nin momentumu M V'den daha büyük olacağı için demek ki son momentum artı x yönünde olacakmış. Yönü çıktı ortaya. Bak, bakalım şimdi ortak hız kaç? Kenetlendiler. Toplam ortak kütle ne kadar oldu? iki M artı M çarpı V ortak hız. altı M V'den M V çıktı. beş M V eşittir üç M çarpı V ortak. V ort eşittir beş V bölü üç artı x yönündeymiş ifadesini kullanabiliriz değerli arkadaşlar. Hemen bir diğer sorumuza geçelim. Şöyle bir soru var. K ve L noktalarından aynı, aynı anda harekete geçen M bir ve M iki kütleli iki tane cisim var. Kütleleri de soruda metin kısmında paylaşmış. Bu iki kütle O noktasında merkezi olmayan e, ve esnek olmayan, hem merkezi olmayan hem de esnek olmayan çarpışma gerçekleştirip kenetlenip birlikte hareket ediyorlar. Zaten soruda da bana çarpışma sonrası hareket yönü soruluyor değerli arkadaşlar. M bir kütlesi iki M, M iki kütlesi ise M kadarmış. Yani bu iki M kadar. Bu ise bir M kadarmış. Hemen burada birim kareden faydalanalım. E, bu cisimlerin O noktasında çarpışabilmeleri için O noktasına aynı anda geliyor olmaları gerekir. Üstelik K ve L'den aynı anda harekete geçip nasıl hareket ediyorlar? Sabit hızlarla hareket ediyorlar. Sabit hızla hareket eden bir cismin aldığı yolu ben neyle buluyordum? X eşittir V çarpı T ile. Dolayısıyla hareketler oraya aynı anda geldiğine göre T sabit. Dolayısıyla alınan yolla hız doğru orantılı. K'dan hareket eden cisim O'ya ulaşmak için dört birim, L'den hareket eden cisim O'ya ulaşmak için altı birim yol kat ediyor. O halde bunun hızı dört, bunun hızı altı olmalı. Ben onları oranladım, sadeleştirdim. dörde altı yani ikiye üç. Yani V K'yı iki V, V L ise üç V kabul ettim. Şimdi artık çarpışma sonrası hangi yönde hareket edeceğini bulmak için yine kimi kullanacağız? Elbette momentumun korunumunu kullanacağız. P ilk eşittir P son. Ama bu sefer hem x ekseninde hem de y ekseninde momentum olacağı için x eksenini ve y eksenini ayrı ayrı korutmamız gerekiyor. O halde önce şöyle yapalım. P ilk x eşittir P son x'e. P ilk x ne kadar? X ekseninde hareket eden K olduğuna göre K'dan bahsediyoruz. Kütlesi iki M, hızı iki V. Yani iki M çarpı iki V eşittir P son X. P ilk Y eşittir P son Y'ye. P ilk Y ne kadar? Y ekseninde hareket eden, L'den harekete geçen M kütleli cisim. Kütlesi M, hızı ise üç V. üç M V eşittir P son Y'ye. O halde bunlar kenetlenip e, beraber ortak hareket ederken madem P son X ile P son Y, P ilk X ile P ilk Y eşit olmak zorunda. P son X'imiz dört M V, P son Y'miz de üç M V olmalı. Yani ortak momentumun düşey bileşeni üç ile orantılı, yatay bileşeni ise dört ile orantılı olması lazım. O halde hemen birim kareyi kullanalım. Yatayda dört, düşeyde üç olacak şekilde bir momentum çizmeli. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç. İkisinin kesişim yerindeki var. üç numaralı hareket yönü var. Demek ki çarpışma sonrası cisimler üç yönünde hareket edeceklermiş ifadesini kullanabiliriz sevgili arkadaşlar. Hemen bir diğer sorumuza geçelim. Bir diğer sorumuza geçelim. Bir eğik atış sorusu. Ee, biliyorsunuz atış hareketlerinde, atış hareketlerinde eğer momentum değişimi soruluyorsa biraz sonra böyle bir soru var. O yüzden şimdiden vurgulayayım. Atış hareketlerinde momentum değişimi soruluyorsa momentum değişimi sadece düşey eksende yani y ekseninde yaşanır. X ekseninde momentum değişimi olmaz. Dolayısıyla x ekseninde itme de olmaz. İtmenin olmadığı bir yerde momentum değişimi de olmaz. Eğer soruda momentum değişiminden bahsediyorsa sadece y eksenine bakacağız. Bakalım burada neymiş bize?
K noktasından ve sıfır hızıyla fırlatılan cisim P noktasındaki duvara merkezi esnek çarpışma yaparak geri dönüyor. Cisim çarpışma sonrası hangi noktaya düşer? Burada hemen basit bir kural kullanacağız. Duvar olmasaydı e, kaç birim arkaya gidecekti? Bakın şekle bakarak iki birim arkaya gidecekti. Çünkü H max eğer üç birimdeyse üç birimde H max'a çıkıyorsa üç birimde arkaya gidip toplamda e, menzili altı birim olacakmış. E, duvar P noktasında, demek ki duvar olmasaydı bu adam iki birim daha arkaya gidecekti. O halde eğer çarpışma merkezi esnekse duvarın arka tarafta alması gereken yolu çarpıp duvarın ön tarafında almalı. Yani toplamda aslında duvar olmasaydı x menzili kaçsa duvara çarptığında aynı x menzili toplamda totalde yakalamalı. Yani bu adam toplamda duvara çarpsa bile döndüğünde yine altı birim yol almalı. Duvara giderken kaç birim yol aldı? dört birim. O halde çarpıp eğer M noktasına düşerse dönerken de iki birim yol aldı. Giderken dört, dönerken iki. Yine toplamda altı birim yol almış oldu. Dolayısıyla cisim çarpışma sonrası hangi noktaya düşecekmiş arkadaşlar? M noktasına düşecekmiş diyebiliriz. Evet. Şimdi karşımızda bir patlama sorusu var. Hemen bakalım. Ee, O noktasında durgun olan, hmm, hemen bakın ilk ipucu geldi. O noktasında başlangıçta durgun olduğuna göre kimden bahsediyor? P ilkin sıfır olduğundan bahsediyor. P ilk P sonu eşit olması gerektiğine göre P sonumuzun da sıfır olması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Durgun olan bir cisim iç patlama sonucu üç eşit parçaya ayrılıyor. Parçalardan ikisi T süre sonra birisi K noktasına, O noktasındayken birisi K'ya düşüyor. Diğeri L'ye düşüyormuş. O zaman geriye kalan diğer üçüncü parça aynı süre sonunda nereye düşer veya nerede bulunur diyor. Tabii ki çıkış noktamız neresi olacak? Elbette momentumun korunumu. P ilk eşittir P son. P ilkimiz kaçtı? Sıfırdı. O zaman P sonumuzun da sıfır olması gerekiyor. Bunun anlamı ne? Parçalara ayrılan o üç tane parçanın momentumlarının bileşkesinin sıfırı vermesi gerekiyor. O halde T süre sonra bu buradan buraya geldiğine göre hızını şöyle bu kadar kabul edebiliriz. T süre sonra bu da buraya geldiğine göre bunun da hızını bu kadar kabul edebiliriz. Hemen bunun ve bunun hızını bileşenlerine ayıralım dilerseniz. Ayıralım. K'nın hızının bileşenleri yatayı dört birim, düşeyi iki birim. Biz her bir bölmeyi eğer bir V dersek o halde K'nın yatay bileşeni dört V, düşey bileşeni iki V. Aynı şekilde L'yi eğer bileşenlerine ayıracak olursak L'nin de düşey bileşeni iki V, Yatay bileşeni sola doğru bir V'ymiş. O halde üçüncü parçayı bir kenara bırakacak olursak, ilk iki parçanın momentumlarını şöyle koordinat düzleminde gösterecek olursak, kütleleri her birisi hatırlarsanız üç eşit parçaya ayrılmıştı. Başlangıçta kütleye eğer üç M dersem her biri M, M, M olmak üzere üç parçaya ayrılmış. O halde şu noktada, yani O noktadan itibaren sağa doğru dört V kütlesi de M, dört M V. Yukarı doğru iki V kütlesi M, yukarı doğru iki M V, aşağı doğru iki V kütlesi M, momentumu iki M V, sola doğru bir V kütlesi M, sola doğru bir V olur sevgili arkadaşlar. O halde bu iki parçanın momentumların bileşkesi kaç yapacak? Bu iki M V bu iki M V götürecek. Sağa doğru dört M V, sola doğru bir M V, sağa doğru üç M V kaldı. O halde P sonun sıfır olması için diğer üçüncü parçanın bileşkesi momentumu ne olmalısı? Ne olması gerekir? Sola doğru üç M V olmalı ki bu üç M V bu üç M V'yi götürsün ve sıfırlansın. O halde üçüncü parçamızın momentumu eksi x yönünde üç M V'ymiş. E, kütlesi M olduğuna göre hızı ne olmalıymış? üç V olmalıymış. E, her bir V ile bir birim yol aldığına göre üç V ile eksi x yönünde üç birim yol alır. O da bir, iki, üç nereye denk gelmiş olur? B noktasına denk gelmiş olur. Demek ki T süre sonra üçüncü parçamız B noktasında bulunmalıymış yorumunu yapabiliriz sevgili arkadaşlar. Hemen bir diğer sorumuz. iki M kütleli çocuk ve altı M kütleli araba durgun haldeyken, demek ki alttaki altı M kütleli platform ve iki M kütleli çocuk başlangıçta durgunmuş. O halde hiç düşünmeden P ilkimizin yine sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Durgun haldeyken çocuk ok yönünde, yani artı x yönünde koşmaya başlıyor. E, hale buna tepki olarak da alttaki platformda sola doğru gitmek zorunda kalacak. Koşmaya başladığı anda araba eksi x yönünde V hızıyla. Bakın burada arabanın sola doğru hızının büyüklüğünü de bizimle paylaşmış. V hızı kazanıyormuş. Buna göre çocuğun yere göre, dikkatli olun, çocuğun arabaya göre değil çocuğun yere göre hızı isteniyor bizden. Hemen P ilk eşittir P sonu yapalım. P ilk eşittir P son. P ilkimiz sıfırdı. Mecburen P sonumuz da sıfır olacak şekilde e, soruyu çözmemiz gerekiyor. Burada e, araba sola doğru altı M hızla gidiyor ama araba beraberinde çocuğu da götürüyor. Dolayısıyla aslında sola doğru giden toplam kütle sekiz M. O halde sola doğru sekiz M V. E, P sonun sıfır olabilmesi için sağa doğru da sekiz M V olması gerekir. Bu sağa doğru sekiz M V kim sağlayacak? Elbette çocuk sağlayacak. O halde sekiz M V eşittir. Çocuğun kütlesi ne kadardı? iki M çarpı V çocuk dersek buradan V çocuğun hızını kaç buluruz? sekiz bölü ikiden dört V buluruz. Demek ki çocuk ok yönünde dört V hızıyla hareket ediyormuş. Bu bulduğumuz hız, burada yanılmayalım, hata yapmayalım. Burada bulduğumuz hız çocuğun arabaya göre hızı. Halbuki bizden çocuğun yere göre hızı isteniyor. Dolayısıyla çocuk dört V hızıyla sağa doğru giderken altındaki platform çocuğu V hızıyla sola doğru götürüyor. Dolayısıyla yerden bakan bir gözlemci bu iki hız vektörünün farkını görecek. Dolayısıyla V yer eşittir dört V eksi V'den üç V hızıyla gidiyor görecek değerli arkadaşlar. Evet. Son iki sorumuza geldik. Hemen şu soruya bakalım. Yerden V bir V iki hızlarıyla fırlatılan özdeş, yani kütleleri M M olan cisimlerin hareket süreleri iki T'dir diyor. Zaten H max'larının aynı olmasından havada kalma sürelerinin aynı olduğunu anlayabiliyoruz. Her ikisinde havada kalma süresi aynı olmak zorunda. Ama burada T cinsinden bizimle paylaşmış. O havada kalma süresi ne kadarmış? iki T'ymiş. O halde ben hemen o iki T'yi parçalayıp bu iki T'nin T'si çıkışta, T'si inişte. Aynı şeyi eğik atış hareketi yapan cisim için de konuşabiliriz. Bunun T'si çıkışta, T'si de inişteymiş. Buna göre bize üç tane yargı paylaşmış. Bu üç yargıdan e, hangisinin e, her ikisi için de kesinlikle farklı oldu. Yani bir ve iki için kesinlikle farklı olan kimse benden onu istiyor. Hemen önce şu çıkış sürelerinin aynı olması bilgisini bir kullanalım. Çıkış sürelerinin aynı olması, biliyorsunuz biraz önce söylemiştim. İşte o bilgiyi burada kullanabiliriz. Atış hareketlerinde momentum değişimi sadece nerede yaşanıyordu? Düşey eksende yaşanıyordu. Yatayda hız zaten sabit olduğundan dolayı yatayda itme yok. Dolayısıyla momentum değişimi de yok. Yani burada V ikinin yatay bileşeni şu hız. Ona biz V iki çarpı cos alfa dersek bu hızın büyüklüğü sürekli sabittir. Dolayısıyla momentum da sabittir. Peki düşey hızı ne kadar olacak? V ikinin düşey bileşeni madem aynı süre çıkabilmeleri için V bir kadar olması lazım. Yani V bir kim oluyor burada? V iki çarpı sin alfa aynı zamanda V bir kadarmış. Bu da V bir kadar. Aynı hızla atıldığı için yukarı doğru her ikisi de eşit miktarda çıkacak ve eşit süre çıkacak ve eşit süre inecekler. Bakalım ne demiş yargılarda bize.
sıfır T arasındaki momentum değişimi. Madem bunlar iki T ise sıfır T arasında T eşittir sıfır anı burası. T an neresi pekala? En tepeye vardıkları an. Peki en tepeye vardıkları anda düşey hız kaç? V Y sıfır. Aynı şekilde burada da düşey hız kaç? sıfır. Dolayısıyla sıfır T arası momentum değişimleri kütleleri de aynı olduğu için, M'leri aynı olduğu için soruda farkındaysanız önceden özdeş olduğunu söylemiştim. Her ikisinde momentum değişimi M çarpı V bir, M çarpı V bir kadardır. Dolayısıyla momentum değişimleri kesinlikle eşittir arkadaşlar. Peki T anındaki momentumları. T an neresi? T anın tam tepeye vardıkları an. Aşağıdan yukarı atış hareketi yapan cismin hızı sıfır. Dolayısıyla momentum da sıfır. Ama eğik atış hareketi yapan cisim için aynı şeyi söyleyemeyeceğiz. Çünkü o en tepeye geldiği anda her ne kadar düşey hızı sıfır olmuş olsa bile yatayda bir hızı var. Dolayısıyla yatayda bir momentumu var. Dolayısıyla T anındaki momentumları bunların eşit değil. Bunun momentumu sıfır ama bunun momentumu var. Dolayısıyla T anındaki momentumları kesinlikle bunların farklı. Eşit süre sonundaki kinetik enerjileri, yani herhangi bir andaki kinetik enerjileri, örneğin T anı. T anına geldik. T anında bunun kinetik enerjisi sıfır ama bunun kinetik enerjisi var. Dolayısıyla herhangi bir andaki bunların kinetik enerjileri de farklı. O halde ikinci ve üçüncü ifadeler her ikisi için de kesinlikle farklıdır yorumunu yapabiliriz sevgili arkadaşlar. Hemen son sorumuza artık geldik burada. Son sorumuzda yine bir karşılıklı çarpışma söz konusu. X ve Y cisimleri, fakat X ve Y cisimlerinin farkındaysanız soruda kütlelerini bizimle paylaşmamış. Sadece hızları vermiş. X ve Y cisimleri merkezi esnek çarpışma yapıyorlar. Yani çarpışma sonrası ayrılıyorlarmış. Buna göre cisimlerin çarpışma sonrası üç tane yargı paylaşmış. Bu üç yargının hangisi kesinlikle gerçekleşemez diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi biz gerçekleşemeyecek olanı bulalım. X'in iki yönde V hızı ve e, süratiyle hareket etmesi. Acaba gerçekleşebilir mi? Gerçekleşemez mi? Bakalım. Eğer X başlangıçta hızlı hangi hızla gidiyordu? Sağa doğru artı X yönünde, yani iki yönde iki V hızla gidiyordu. Dolayısıyla karşıdan gelen cisim ona ters yönlü geleceği için X eğer iki yönde gidiyor olsa bile mutlaka hızı bu bunun momentumunu azaltacağından dolayı hızı iki V'den daha düşük olması gerekir. Yani sağa doğru X sağa doğru iki V'den her küçük her hızla hareket edebilir. Yeter ki iki V veya iki V'den daha büyük olmasın. X iki yönde V hızıyla hareket edebilir. Evet, iki yönde V iki V'den küçük olduğuna göre artı X yönde V hızıyla hareket edebilir. Y bir yönde V süratle hareket etmesi. Aynı yorum burada da geçerli. Y sola doğru gidiyor. Dolayısıyla karşıdan gelen cisim ona ters yönlü çarpacağı için mutlaka onun momentumunu veya hızını azaltmalı. Dolayısıyla Y sola doğru gidebilir ama hızı mutlaka bir V'den daha küçük olmak zorunda. Burada ise bir yönde bir V hızıyla gidiyor diyor. Bu asla mümkün değil, gerçekleşemez.
X'in bir yönde iki V süratiyle hareket etmesi. Yani X ters dönüp bir e, hızla bir yönde ters dönüp e, aynı hızla hareket edebilir miyim? Hatırlayın, bunlarda bir kural vardı. Eğer karşılıklı çarpışan, çarpışan cisimlerin momentumları eşit büyüklükte ise momentumları eşit büyüklükte ise aynı hızlarla geri dönerler. Yani bunun kütlesine ben M, bunun kütlesine iki M verirsem bunun momentumu da iki M V, bunun momentumu da iki M V olur. Momentumları eşit olacağı için bu bir özel durumda hatırlayın. Aynı hızlarla geri dönerler. Dolayısıyla M kütle cisim bir yönde iki V hızıyla hareket edebilir. Böyle bir olasılık söz konusu. Dolayısıyla böyle bir ihtimal de var. O halde kim olamaz dersek yalnız iki kesinlikle gerçekleşemez. Burada sorulmamış ama burada sorulmamış ama yine de değinmekte fayda var. Bir durum daha vardı hatırlayın. Burada cisimlerin X ve Y'nin kütlelerinin eşit olması durumu. X ve Y'nin kütleleri eşitse bu durumda ne oluyordu? Hızlarını değiş tokuş yapıyorlardı. X'in hızı Y'ye, Y'nin hızı X'e geçiyordu sevgili arkadaşlar. Evet, daha önce anlatmış olduğum momentum itme konusuyla ilgili e, uygulama yaptık. Hatırlatmak istedim size. E, umarım e, faydalı olmuşumdur. Teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın arkadaşlar.